Muhteşem Ötesi merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çeyizimizde olması gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi çeyiz alışverişi çok eğlenceli geçiyor. Biliyorum, her gördüğümüzü alma potansiyeline sahip oluyoruz. Her gördüğümüz bize acayip tatlı geliyor, alıyoruz ve evde çeyizler daha oluyor. Ama acaba gerçekten ihtiyacımız olanları alıyor muyuz? Şimdi size bir liste hazırladım. Yazdım da çünkü unutmak istemiyorum, bir şeyler atlatmak istemiyorum. Öncelikle mutfaktan başlamak istiyorum. Mutfakta elektronik ürünler çok önemli. Şimdi mutfak robotu. Mutfak robotunu ben sonradan kullanmaya başladım ama çok pişmanım. Keşke ilk evlendikten sonra kullanmaya başlasaydım. Mutfak robotuna kek kendiniz çırpabiliyorsunuz. Börek hamuru için hamur çırpabiliyorsunuz. Artı bende bir özellik daha var mesela, eti kıyma olarak çekebiliyorum. Müthiş bir rahatlık oldu. Onu kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı evet biraz yüksek ama ilk onu alırsanız aslında en büyük masraftan kurtulmuş olursunuz. <laughs> Çay makinesi, yani elektrikli çay makinesi, tost makinesi. Çay makinesi haricinde kettle da almanızı tavsiye ederim. Normalde de çabucak su ısıtmak için çok işe yarıyor. Bir de elektrikli cezve. Ben ilk 1-2 yıl sanırım elektrikli cezve kullanmadım. Normal cezveler kullanarak yaptım. Sonra bana hediye olarak geldi. Ev hediyesi olarak geldi. Ve o günden beri gerçekten elektrikli cezve benim elim ayağım oldu diyebilirim. Çünkü ben normalde Türk kahvesi tüketmiyorum. Eşim çok seviyor. Türk kahvesi tüketmediğim için de otomatikman hiç benim ihtiyacım olmadı bugüne kadar elektrikli cezveye. Ama eşim çok seviyor. Onun için de düzenli aslında her gün neredeyse Türk kahvesi yapıyoruz. Eşime Türk kahvesi yapıyorum. Ben de filtre kahve yapıyorum. Bu yüzden de filtre kahvesi sevenlere de filtre kahve makinesini tavsiye ediyorum. Bu saydıklarım elektronik malzemelerdi. Elektronik malzemeler haricinde süzgeç, sebze soyacağı, kurabiyelik veya kek kalıbı, borcam ki borcam benim elim ayağım oldu gene. Fırına yemek atacağım zaman, kek yapacağım zaman, normal yemek yapacağım zaman, artı bir de borcamın kapakları var. Onlar da kalan yemekleri buzdolabına koymak için veya fırında ya da mikrodalga kullanıyorsanız mikrodalgada ısıtmak için kapaklı borcamlar tavsiye ederim. Onların da genelde böyle üçlü paketler oluyor, küçük, orta, büyük diye. Onlardan muhakkak evinizde, çeyizinizde bulundurun derim ben. Gelelim tencerelere. Bir dörtlü veya beşli bir tencere setiniz olsun. En küçüğünden en büyüğüne kadar. Şimdi siz ilk evlendiğinizde haliyle iki kişilik sadece yemek yapacağınız için önce küçük tencerelerden başlayabilirsiniz. Ama misafir ağırlamak istediğinizde haliyle sayı çoğaldığı için daha büyük tencerelerde barındırabilirsiniz. Bu yüzden de sizin kendi kullandığınız tencerelerle misafir tencereler ayrıyetten de alabilirsiniz.
Tencere haricinde de eğer çalışıyorsanız özellikle düdüklü tencere çok önemli, çok ihtiyaç duyabileceğiniz bir ürün. Düdüklü tencereden sonra döküm tava, döküm tavayı biz çok fazla kullanıyorduk son zamanlarda özellikle. Özellikle bu pandemi sürecinde farklı farklı şeyler denediğimizde çok fazla ihtiyaç duyduğumuz bir ürün oldu. Kahvaltı için sahan veya ufak biraz yemek ısıtmak isterseniz de sahan tarzı kapaklı yumurta kırmak için veya yemek ısıtmak için derin sahanlar oluyor. Onlardan. Elektronik çaydanlık haricinde normal çaydanlık da bulundurabilirsiniz. O da çok iyi oluyor. Elektrik olmadığı zaman da bu sefer ocakta normal çayınızı da demleyebiliyorsunuz. Güveci de tavsiye ederim. Güveçte normalde fırına gönderip veya kendi fırınınıza da güzel yemekler yapabilirsiniz. Türlü patlıcan, et yemekleri harika oluyor güveçte. Ve cezve seti de bulundurmanızı da tavsiye ederim. En önemlisi bir de yemekleri muhafaza etmeniz için yemek olur, çerez olur, başka şeyler olur. Onlar için kesinlikle saklama kabları evinizde bulundurun. Onlardan da aynı şekilde küçükten büyüğe kadar. Ben evimde tupper almıştım. Tupper çok kullanışlı özellikle. Evet, biraz pahalı. Ama şimdiden başlarsanız ya da aslında biraz daha küçükten benim annem başlamıştı mesela. Ben daha herhalde ilkokula, ortaokula gidiyordum. Bana ve kardeşime başlamıştı. Sonra bir sayma yaptık, biz hesaplama yaptık evlendikten sonra. Sırf benim mutfağımda çekmecemin içindeki tupperlarım toplam 5000 TL değerindeymiş. Çok şaşırmıştım ama tabii ki bir anda 5000 TL'yi vermemişti. Hatta annem Tupper'a yazılmıştı. Hem ufak ufak satış yapıyordu hem de kendisi indirimli oradan ürünleri alabiliyordu. Tezgahınızda veya dolabınızın içlerinde gene farklı farklı küçükten büyük boylara baharatlık setleriniz olabilir. Bunun için tuz, karabiber, pul biber, kimyondur, 7 türlüdür vesaire hepsini koymanız için ayrı ayrı. En azından bir o 15 tane olsun. Yani siz ne kadar baharat kullanıyorsanız tabii ki sayısına göre arttırabilirsiniz de onu. Ama az olmasın. Biraz yani bir 10 tanenin üzerinde olsun derim ben. Onun haricinde bir de bu baharatlıkların biraz daha büyükleri oluyor. İçinde pirinç, bulgur vesaire tezgah üzerinde veya dolapların içinde dediğim gibi muhafaza edebilmeniz için onlardan da tavsiye ederim. Onlar benim elim ayağım oldu mutfakta. Tabii ki bir de musluk başına sabunluk. Yemek takımı. Yemek takımında da misafir için takım ayrı, sizin günlük kullanacağınız günlük yemek takımınız ayrı olsun. Çatal bıçak seti ve kahvaltı takımı tabii ki onlar da ayrıyetten hem misafir için ayrı, gündelik kullanımınız için ayrı. Pasta tabağı seti, sunum için farklı farklı tabaklar, kepçe seti, genelde altılı set halinde oluyor, askı şeklinde. Onu tezgah üzerine koyabilirsiniz. Ben onu dolap içine koyuyorum çünkü tezgahımda çok fazla yer yok. Çay fincanları, çay bardakları, bunlar da isterseniz misafir için ayrı, gene günlük kullanımınız için ayrı alabilirsiniz.
Su bardakları gene aynı şekilde ayrı ayrı, hem size hem misafire ve özellikle bunu misafir için söylüyorum, kadehler. Misafir ağırlamak istediğinizde bir masa hazırladığınızda yemek takımınızı çok güzel bir şekilde diziyorsunuz. Su bardaklarının yanında bir de içecekler için de ayrıca kadehler koyduğunuzda çok şık duruyor. Onların da o yüzden de kadehleri de tavsiye ederim almanıza. Kahve fincanları ve kahve yanı su bardağı. Küçük küçük var ya, Türk kahvesinin yanında veriyorsunuz. Onlardan. Bir de eğer Nescafe veya filtre kahve tüketiyorsunuz, kahve kupalarından da evde bulundurabilirsiniz. Bende en azından bir 12 tane vardır. Çünkü biz çok fazla tüketiyoruz. Bizim aileden eve gelen misafirlerden de genelde, yani benim aile tarafımdan da genelde filtre kahve veya Nescafe tükettikleri için fazla fazla bulunduruyorum kahve kupalarından da. Sonra masa örtüsü, misafir için mesela çok süslü püslü güzel bir masa örtüsü ama kendiniz için de daha rahat gündelik kullanabileceğiniz muşamba olabilir veya daha rahat temizlenebilir bir masa örtüsü kullanabilirsiniz. Küçük küçük kaseler hem salata için hem çerez için, ekmeklik, sürahi, yağlık ve sirkelik, tepsi, tepsiden en azından size bir iki boy tavsiye ederim. Mesela sadece kahve içeceğiniz zaman eşinizle küçük bir tepsi olur. Sadece fincanlarınızı koymak için. Biraz daha büyük olabilir eğer kalabalıksınız veya tabakla taşıyacaksınız veya daha fazla eşya taşıyacaksınız. O zaman da daha büyük bir tepsi kullanırsınız. Yani bir küçük bir de büyük tepsi bulundurmanızda fayda var derim. Tuzluk, karabiberlik, şekerlik ve eğer siz kullanacaksanız Amerikan servisi. Çatal bıçak setleri haricinde bir de tabii ki meyve bıçakları. Meyve bıçakları genelde pazarda satıyorlar. Pazardakiler çok keskin oluyor. Şimdi çay tepsisinde ben şöyle yaptım. Onu size de öneririm. Gümüş çay tepsisi set halinde oluyor. İçinde 12 tane çay tabağı ve 12 tane de kaşığı oluyor. Bu tepsisi, tabaklığı, kaşığı hepsi set halinde. Bir de içinde sanırım şekerlik vardı. Öyle alırsanız, bardakta özel misafir için almak isterseniz tabii ki böyle ıncıklı boncuklu üzeri simli bir bardak alabilirsiniz mesela. Bunu sadece misafirinizle kullanabilirsiniz. Şimdi yemek takımları, tencereler, su bardakları, kahve fincanları vesaire bu tür şeyleri misafir için ayrı, günlük kullanımlar için ayrı diye söylemiştim. Bunun nedeni de biz günlük kullandığımızı sürekli makineye atıp yıkamak zorunda kalıyoruz. Misafir her gün gelmeyen kişiler. Onlara kullandıklarımızı da elde yıkayıp kaldırabiliriz ve misafir için hazırladığımız sunumlar daha böyle süslü püslü, şatafatlı veya işte üzeri simli, taşlı maşlı oluyor. Onlar da genel olarak makineye atılmıyor. O yüzden onlarınki ayrı, bizim gündelik kullandığımız ayrı diye söylemiştim. Mutfak dışındaki gerekli olan malzemelerse süpürge, süpürge makinesi, Ütü, ütünün masası, çamaşır askısı ve çamaşır mandalları. Yatak odasına geldiğimizde çift kişilik devresim takımları, onların yorganları ve yastık ve çift kişilik battaniye. Ayrıyeten de misafir için tek kişilik devresim takımı, tek kişilik yorgan ve misafir için ayrıyeten de tekrar yastık ve tek kişilik battaniye olması gerekiyor. Hem tek kişilik hem de çift kişilik yatak örtüleri, alez, lastikli çarşaf, bunlar da yatak odası için önemli olan ürünler. Son olarak banyo için de havlu, yani küçük havlu, el havlusu, yüz havlusu, banyodan sonra kullanabileceğimiz büyük havlu, bornoz takımı, lif, kese, liften baya baya çok kullanabilirsiniz. Yani en az bir 10-15 tane olsun elinizde. Keseden birer tane, yani bir tane eşinize bir tane size olması yeterli. Çünkü sürekli kese kullanmıyoruz. Bozuldukça yenisini alırsınız. Ama lif çok önemli. Evde fazla fazla bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde kirli sepeti, normal sepeti daha, bir de sabunluk, fırçalık, güzel bir çöp şey için, banyo için küçük çöpler oluyor. Böyle hatta set halinde satılıyorlar. Hem tuvalet fırçası, sabunlu, diş fırçalık koymak için, normal sıvı sabun koymak için, bir de onun çöp kutusu kapaklı. Bunlar set halinde satılıyor. Ve bu set haricinde de klozet takımı, yere koyacağınız havlular, yani paspas deniyor herhalde ona. Onlar. Onlardan da iki takım alırsanız iyi olur. Çünkü bir takımı yıkadığınızda diğer takımı serebilirsiniz. En azından banyo boş kalmaz. Fön makinesi ve saç maşası. Saç maşasında da düzleştirici olabilir. Şu lüle lüle yapanlar olabilir. Hangisini kullanıyorsanız onlardan da alabilirsiniz. Yemek takımımıza geldiğimde saklama kapları veya mutfak robotu gibi bu tür şeyler, yani modası geçmeyecek olan şeyleri çok daha önceden alıp kenara koyabilirsiniz. Ama yemek takımı veya tencere seti özellikle bunları veya bardaklar, bunları evleneceğiniz zaman alırsanız son model almış olursunuz. Evlendikten sonra son model bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü daha önce, yani evlilik tarihi belli olmadığı zamanlarda alıp koyduğunuzda ne zaman evleneceğiniz belli olmaz. Birkaç sene sonra evlenirsiniz. Aldığınız model eskir, mutlu olmazsınız. Keşke bunu daha sonra alsaydım dersiniz. O yüzden benim tavsiyem bu yemek takımı, mesela atıyorum şu an gittiğinizde 4000 lira 5000 lira set halinde diyelim. Bernardo'da veya Karaca'da veya başka bir yerde. Onun ne kadarsa fiyatını kenara ayırırsınız. Evleneceğiniz zaman, daha doğrusu ev dizmeye başladığınızda, nikah tarihiniz çok yakın olduğunda onları da alıp koyabilirsiniz. Hem de son model olur, en sevdiğiniz model olur.
Yani bu kadar. Bu size saydıklarım benim daha önceden aldıklarım. Ya bu size saydıklarım aslında hepsi fazla fazla benim çeyizimde vardı. Hatta annem sağ olsun bana 2 ev yetecek kadar çeyiz almış. Hala kutularda daha kullanmaya başlamadığım çeyizlerim var. Mesela makarna yapma makinem var. Ben İtalyan mutfağını çok sevdiğim için annem özellikle onu bana almış. Ama hiçbir zaman <laughs> kullanmadım çünkü genelde makarnayı hazır alıyoruz. Ama onu da muhakkak bir gün deneyeceğim ve size göstermek istiyorum. Bir de aslında özellikle çocuğum olduktan sonra kullanmaya başladığım buhar makinesi var. Bu buhar makinesi gene Bosch'un da sanırım bendeki. 3 katlı, işte bir katına atıyorum patates ve havuçları koyuyorum. Diğerine de kabak koyabiliyorum. 3. katta da pirinç mesela haşlayabiliyorum içine su koyup. O da özellikle çocuğum olduktan sonra bu katı gıdaya geçme döneminde çok işime yaradı. Eğer alabilirseniz, bulabilirseniz kesinlikle buhar makinesinde almanızı şiddetle öneriyorum <laughs> diyeyim size. Benim çeyizlerde söylemek istediğim bu kadardı. İnşallah unuttuğum şeyler olmamıştır. Sizin de eğer aklınıza gelen bundan da olsun, bundan da kullanıyorum, çok memnun kaldım dediğiniz bir şeyler varsa onu da altta yoruma yazabilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.